Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle bir kötü haberim var. Arkadaşlar, bizim çok sevdiğimiz bir sanatçı vardı. Bunun ismi de Oğuz Yılmaz. Oğuz Yılmaz Covid-19'dan kalp krizinden öldü. Hayatını kaybetti. Tabii dün öldü. Haberleri okuduk, araştırdık ama ne diyelim, yapacak bir şey yok. Kızı varmış. 19 yaşında kızı. Çok iyi bir insandı. Babam çok üzüldü ve sabaha kadar uyuyamadı. Arkadaşlar, ne diyelim, mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın. Arkadaşlar lütfen mekan şeyi yazın. Neydi onun adı? Oğuz Yılmaz'la ilgili bir haberler yazın yorumlarla. Ama tabii yorumlar açıksa. Videomuz sonuna geldik. Tekrardan sizin başınız sağ olsun. Hoşçakalın.